Hanımlar, beyler, bugün Ödemiş'te Zafer Mahallesi'nde, yani yeni hastane civarında yepyeni bir mekan açılıyor. Aslında siz bu mekanı Salı Pazarı'ndan biliyorsunuz. Çünkü o bir marka gerçekten de. Göçenoğlu Süt Ürünleri ikinci şubesiyle hizmetlerine bugün başlıyor. Aslında hizmet veriyordu ancak resmi açılış bugün ve biz de şu anda açılışındayız. Kalabalığı da görüyorsunuz zaten. Bu kalabalığın nedeni kesinlikle kalite efendim. Kemal Göçen yıllardır size Salı Pazarı'nda hizmet veriyordu. Artık işte ikinci şubesiyle Ödemiş'te Kültür Park yolunda Zafer Mahallesi'nde. Peki bu açılışa özel bir şeyler var mı burada acaba? Var efendim. üç günlük, yani pazar gününe kadar sürecek müthiş indirimler var. Bu indirimlerin başında neler geliyor? Peynirler geliyor. Başka nelerde indirim var? Zeytinlerde indirim var, tereyağında indirim var, tahinde indirim var. Sonra bakalım nelerde varmış? Kadayıfta indirim var, yumurtada, sucuk çeşitlerinde indirim var, helvada indirim var. Bu fiyatları gerçekten Salih bir gösterir misin? Yani pazara kadar devam edecek bu kampanyada sizler bu ürünleri çok daha e, indirimli halde alabilirsiniz. Peki nasıl bir mekan burası? Gel Salih, gel bir tanıtalım. Mekan tabii ki kalite efendim. Kaliteyi bünyesinde bulunduruyor. Gördüğünüz gibi alışveriş etmeniz için gayet nezih bir ortam. Burada peynir çeşitlerini, farklı yöresel ürünleri bulabiliyorsunuz. Mesela ben bayılırım kuru patlıcana, kuru bibere. Dolmasını yapmak istiyorsanız valla buradan alabiliyorsunuz. Onun yanı sıra artık Ramazan geliyor biliyorsunuz. Ödemiş'te bir alışkanlıktır bu kuru yufka. E, hali hazırda hani zamlar da varken, e, pide de pahalanmışken bunlardan faydalanabilirsiniz sizler. Ekmek çeşitleri, ekmek çeşitleri yine Göçenoğlu süt ürünlerinde efendim. Aynı zamanda burada çocuklarınız için farklı ürünleri de bulabiliyorsunuz. Yani bir nevi market hizmeti de gör, e, görüyor Göçenoğlu süt ürünleri. Sucuk çeşitleri, bal çeşitleri, hurmalar var, Ramazan yaklaşıyor, incir var. Ya buradaki ürünleri benim zaten hepsini teker teker saymam mümkün değil ama reçel çeşitlerinden tutun da bal çeşitlerine kadar. Sonra bakalım ee, bir de abimiz var. Yine ee, söylediğimiz gibi market ürünlerini burada bulabiliyorsunuz. Yağlarımız da burada. Ayçiçek yağı yok diyenler burada bolcana var vallahi. Tatlı çeşitlerimiz de yine Göçenoğlu süt ürünlerinde. Envai çeşit zeytin, envai çeşit açık reçel, envai çeşit bal, envai çeşit e, meyve suları. Yani aradığınız her şey Göçenoğlu süt ürünlerinde var efendim. Göçenoğlu süt ürünlerinden alışveriş etmek bir ayrıcalık mı? Evet. Peki bu indirimlerden faydalanmak bir ayrıcalık mı? Evet. Ne zamana kadar devam edecek? Pazar gününe kadar devam edecek efendim. Üç gününüz var. Eğer bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız sizleri Ödemiş'te Zafer Mahallesi'nde bulunan Göçenoğlu süt ürünlerine bekliyoruz. O zaman hayırlı uğurlu olsun ikinci şubemiz.